Mahallede benden kral delikanlı yok. Bazıları çıkıyor böyle, yok işte biz şöyleyiz biz böyleyiz, var mı? Benden kralı var mı?
Bu kalemin var.
Kim lan bukalemun ne ya? Kameraya tekme atmakla olmuyor bu işler. Ha, neymiş o bu kalemun ya?
Artist gelmiyor mahallenin kabadayısı.
Ha, göreceğiz bakalım bukalemun mu kalemun.
Abi inşallah sen onu döversin de mahalle ondan kurtulur yani. O, bilmiyorum yani.
Vay bu kalemun. Ne haber baba? Ha?
Ha o değil mi?
Oturmuşsun gene oraya.
Abi
İzliyoruz abi. Berbat program, berbat.
bir şey deme abi, bir şey deme.
İğrenç tek kelime. Tek kelime. Sen hep saçı uzatıyorsun, hem böyle kameraya tekme atıyorsun ama gerçek hayatta ne? Var mı bir icraat?
Boş boş.
Göreceğiz, göreceğiz. Böyle yandaki lavuk yakaladım, şimdi yanımdaki lavuğu da yakalayacağım.
Tıraş bu işler. Ben rahatsız oluyorum ona.
İkinizi birden var ya, yer misin yemez misin?
Abi dövelim mi? Dövelim be, babalar gibi döveriz be.
Dalar mıyım ben bunlara? Dalar mıyım ben bu lavuğa? Dalar mıyım?
Vallahi babalar gibi döveriz.
Ne bakıyorsun? Kalksana. Ne, hani ne oldu?
Yemez abi yemez.
Tekmelerin ne oldu? Atıyordun televizyonda.
Yemez abi yemez.
Atıyordun televizyonda. Atsana hadi.
Boş boş.
Atsana alo. Ne var? Atsana hadi tekmeni. Atsana göreyim. Bukalemun. Koçum. Yavrum.
Yemez.
Afko! Kickbox öğretiyorum. Gelin. Özel ders verilir. Hadi versene ders. Hadi gel öğret box hadi. Öğretsene dersi hadi.
Babali fazla şey yapma babali. Fazla yapma ya dur.
Öğretsene dersi hadi. Alo. Bukalemun. Bukalemun. Gel. Gel. At tekmeni. Çok hayranım, bana kickbox öğretir misiniz? Kickbox diyor. Bukalemun.
Abi fazla yaklaş.
Kickbox. Allah! Bukalemun. Allah! Abi yanlış anladın sen. Vallahi ben onu demek istemedim.
Ben anladım, ben anladım anlayacağım.
Abi yanlış anladın.
Ben anladım.
Kalemun abi yanlış anladı.
Ben anladım.
Abi özür dilerim.
Ben anladım.
Özür dilerim abi.